Vurma lan bana namussuz. Osurma lan. Osurma diyorum lan. Lan oğlum osururken tipini sikeyim senin amına koyayım. Osurmaya çalışırken yumruğu iki yumruğunu şimdi arkadaşlar bir şu tipine bakın. Şu iki elini birleştiriyor. Tipine bakın şimdi. Tipini sikeyim ya, maymuna benziyor yani amına koyayım. Amına maymunu. Sikerim seni amına koyayım ya. Lan git. Boyuna az önce oğlum şuna şurası göster. Lan! Kim altıma sıçacağım ya.